Aleyna Eroğlu podyumda.
You, I got you, I got you. We can get high, oh na na na. We can get low, oh na na na. Let me be a friend, baby, let me in. Tell you no lies, oh na na na. We can get lost, oh na na na. Take it all off, oh na na na. Let me be a friend, baby, let me in. Give it to me all, oh na na na. Tell me what you're thinking, always overthinking. I just wanna love you, I got you. Don't have to be so guarded, let's finish what we started. It's all I ever wanted. 'Cause I got you, you, you. I got you, I got you.
Aleyna'cığım hevesini oralarda alsan da şuraya vaktinde gelsen.
Tamam, bundan sonra orada alırım.
Nereye gidiyorsun?
Şimdi ben dün reklam görüşmesine gitmiştim.
Hı.
Tamam demişler.
Güzel.
Sana verdik bu işi demişler.
Oh ne güzel.
Ben de arkadaşlarımla böyle öğlen buluşacağız. Yemek falan. Sonra gecelere.
Ha, kutlamalı bir şeyler.
Kutlamalı, evet.
Gel bakalım. Duygu.
Bence çok havalı duruyorsun ama basit yorumu gelebilir sana, bilmiyorum. Çünkü deri mont, böyle beyaz basic bir tişört, şort kombini çok fazla yapıldı. Çorapların esprisini ve şortunu çok beğendim. Böyle sarması tight formunda olması ama bana da kolay geldi.
Bilmiyorum, belki evet bunu burada birçok kişi yapmıştır ama ben ilk kez yapıyorum. İlk kez deniyorum.
Ben de ilk kez yapmıştım haftanın başında bir kombin. Ya böyle bir şey söyleyerek zan altında bırakmak istemiyorum. Sadece bana kolay geldi demek istiyorum. O konuya çok girmek istemiyorum ama ilk defa yaptığımız şeyler bile bazen basit olduğu zaman beğenilemeyebiliyor. Bence havalısın ama bilmiyorum.
Bilmiyorum ben. Teşekkür ederim. O senin görüşün. Dediğim gibi evet çok fazla yapılmış olabilir. Ben ilk kez deniyorum. İlk kez yapıyorum. İlk kez farklı bir çorap giyinip şort giyiniyorum bu kadar dar. O senin görüşün.
Aylin.
Benim görüşüm zaten.
Aleyna altına bir şey giymeden çıkmış gibisin. O şortun çok yani boxer gibi duruyor bence.
Yo.
Daha bir kalın olmalıydı.
Sana öyle gelmiş.
Daha kalın bir jean olmalıydı siyah bence.
Tight formunda olduğu için olabilir.
Bence öyle olmalıydı.
Çok fazla jean, pantolon, şort tercih edildi.
Ama gerçekten kötü duruyor yani bilmiyorum o çorapla o şort olmamalıydı, boxer gibi duruyor.
Ben aynada kendimi güzel hissettim ve giydim.
İçindeki tişörtünü kesmeni beğendim, deri ceketini beğendim, gözlüklerin de havalı duruyor. Sadece altındaki şort olmamalıydı.
Teşekkürler, bu senin görüşün.
Deniz.
Aleyna o çoraplarından dolayı çok fazla risk almış.
Evet, çok tatlı bence. Işıklar kapanınca burası ışık saçıyor.
Ya tatlı olmasına tatlı ama yani biraz fazla risk almışsın.
Doğrudur. Yapmışımdır. Risk almayı seviyorum.
Evet, sen bu aralar özen göstermiyorsun. Herhalde geçen hastalandın, bir şeyler geçirdin. Ondan çok fazla çıkamıyorsun alışveriş.
Olabilir. Yetiştirememiş olabilirim. İnsanlık hali.
Cevap verme, bitireyim öyle söyle.
Hasta oldum.
Niye öyle yapıyorsun? Sürekli beni kesiyorsun.
Kendimi savunuyorum.
Bir de bugün yanıma geldi, komşu geldi. Düşünme komşumsun diye iyi yorum yapacağım. <laughs> Yok öyle şeyler. Ne varsa o.
Mutlu musun Aleyna geldi diye?
Ya iyi, bu 3-4 gündür bir selamlaşıyoruz, bir kapıda kahveleşiyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
<laughs> Kahveleşiyoruz.
Kahveleşiyorsunuz. Güzel.
Evet, kahve falan içiyoruz.
Evet, ya kişi olarak iyi aslında ama burası bir yarışma olduğu için biraz çizginin dışına çıkabiliyorlar ama yapacak bir şey yok.
Kimin ne olacağı belli olmaz diyorsun.
Hırslı hepsi. Ya genel olarak ayakkabın hariç havan iyi.
Teşekkür ederim.
Dilara.
Ben senin çoraplarını çok beğendim. Ama o çorapları bir altında tül olan etekle kombinlemeni isterdim. O ayakkabılar, o çorap ve o tarz bir etek çok daha güzel dururdu.
O zaman
Baktığım zaman Duygu'ya katılıyorum aslında. Deri ceket, beyaz tişört, şort.
ya belki siz bunu çok fazla yapmış olabilirsiniz. Belki evet böyle bir çorap tercih etmeyip file giyseydim
Durun, Simay fenalık geçiriyor şu anda.
Evet.
Ne oldu?
Çünkü bunu belki Dilara, ben söylemeyeyim sen söyle, kaç defa yaptın?
100 kere yaptım.
Ben bunu yaptım evet ama bana
Yaptım değil, yaptın yani defalarca yaptın.
evet yaptım, yapmadım demiyorum zaten ama en son ben tarz alamamıştım.
Yani burada siz bunu tükettiniz, farkında mısınız?
Bu tarz şeyleri görmek istemiyordum.
Evet, siz yapsanız tekrar olur ama kız orada diyor ki, bak sen de
İstemiyoruz dedi jürimiz.
Sen mi ben mi?
istemiyor olabilir. Çünkü sen belki 80 defa yaptın.
Dinlemediğiniz için anlamıyorsunuz arkadaşlar.
Kız diyor ki ben ilk defa yaptım, nasıl olduğunu görmek istiyorum.
Siz derken ben yapmadım.
Bak, kalkıp bir dakika sana da geleceğim Duygu.
File çorap giyiniyorsunuz.
Aynen.
Sen burada beyaz tişört defalarca beline bir şey bağlayıp buraya geldin. Çoğunda tarz aldın.
Defalarca belime bir şey bağlayıp derken.
Defalarca geldin. Bak seninkini, Duygu'nunkini bir de Deniz'in kombinlerini hepsini bak çıkartacağım. Üşenmeyeceğim buraya.
Çıkart lütfen.
Bütün hafta boyunca. Belki 8 defa yaptın sen bu kombini
Evet.
Çıkart lütfen.
ve kıza kalkmış diyorsun ki beyaz tişört, kot, şort.
Beyaz. Ben bunu ilk kez yapıyorum.
Biz bunu çok gördük. Evet çok gördük.
Teşekkürler.
Neden dolayı çok gördük? Senden dolayı çok gördük.
Rica ediyorum çıkartıp getirir misin?
Çıkartacağım zaten.
Aa, aa.
Tamam getir.
Çıkartacağım.
Dilara senin All Star kombinin tam olarak bu.
Sen aynen sen ne giydiğini hatırlamıyor olabilirsin ama ben ne gördüğümü çok iyi hatırlıyorum. Bu birincisi. İkincisi Duygu. Sen ne dedin? Çok basit bir kombin yapmışsın. Ben de bir kere yaptım dedin. Beğenilmedi dedin.
Evet en azından star bir
Hayır,
Ama
ceketi vardı.
yanlış anlamışsın. İstersen ben cümlemi tekrarlayayım, ondan sonra yorumla.
tabii bir dakika ben Duygu'ya geçtim. Sen ondan sonra düşünüp cevap veriyorsun.
Hayır, Duygu'ya yaptığın yoruma cevap veriyorum.
Ama ben Duygu'yla konuşuyorum. Seninle konuşmuyorum. Duygu, Aleyna'yı korumak için de söylemiyorum ayrıca.
Ya istersen koruyabilirsin, bu benim
Sana da aynı yorum yapılsa sende de aynı şeyi
Ayrıca aşkım.
umurumda bile değil.
yaparım. Efendim Duygu?
İstersen koruyabilirsin, bu benim umurumda değil. Ben sadece söylediğim cümle şu Anlamda.
Hayır, zaten siz birbirinizi Ben onu atlamıyorum.
Söyleyebilir miyim?
Ben Aleyna'yı korumuyorum. Burada gördüğümü söylüyorum sadece.
Vallahi uzun zamandır biz
Sen defalarca aynı kombini burada yapmış bir insan olarak Aleyna burada ilk defa bir şey deniyor ve sen kızın hevesini kırıyorsun.
Eline fileler taktın.
Bırak da jüri karar versin ona yani.
ya bana ne onun hevesi kırılsın veya kırılmasın.
Bir şey ama bak ne kadar
Ben
Ki halbuki senin sevdiğin bir kombin.
bencilce bir davranış bu.
diyorum ki pazartesi günü söyleyemezsin.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben diyorum ki pazartesi günü söyleyemezsin.
Söyleyemezsin diye bir şey yok. Söylerim, seni de gayet de üstüne bastıra bastıra konuşabilirim yani.
Pazartesi günü giydiğim kombini burada hiç giymemiştim ve o tarz hiçbir şey yapmamıştım.
Ayrıca sen de biraz konuşsana
Sadece
Yapmadın mı?
Aleyna.
Öyle çorapları 3 kez denedin sen ya.
bana gelen yorum,
Yapmadın mı?
söylediğim şey bu değil. Tamam, ben de aynı kombinleri yapıyorum. Bana mesela çok kaban giyiyorsun, içine simsiyah yapıyorsun, Duygu dendi. Evet, bunun farkındayım. Bunu artık tekrarlamıyorum. Bunları onaylıyorum zaten. Benim söylediğim şey pazartesi giydiğim kombin, kot ceket, şort kombini yapmıştım.
Ve siyah var ama.
Yani kendim bu podyumda çok fazla uygulamadığım bir kombindi. Bana göre değişikti. Benim için değişikti. Ama jürinin yorumu biz bu podyumda böyle şeyleri çok gördük.
Evet, çorabından.
O yüzden beğenmedikti. Ben yani bunu çok yaptın, bugün de yapıyorsun demiyorum. Burada çok yapıldı
Tamam.
Aleyna tişörtü altına giy, altındaki şortu da üstüne geçir.
ve olmadı diyorum. Yani farklı bir şey söylüyorum.
Bence de farklı bir şey olurdu. Ben şunu söylemek istiyorum.
Çok farklı algılamışsınız.
Siz evet şu konuda basittendi bana göre, benim kendi fikrim.
Ve her yorumun sonunda bu senin görüşün diyorsun.
O çorabı burada Dilara da giydi, sen de giydin.
Zaten bu benim görüşüm, evet.
Bak Deniz'in ayağında da var. Deniz'in ayağında da var. Benim en azından bir çorabım farklı, tişörtümü en azından kestim, kestirdim, yardım istedim. Hani sana bir şey söyleyeyim.
Kesilmiş tişört de çok görüldü burada.
Çok mu görüldü? Bir kere Simay yaptı, bir de şey yaptı.
Duygu kusura bakma da siyah dümdüz elbise de çok görüldü burada.
Evet.
Bana şey demezsen adını
Bahar.
Tamam, ben oraya gittiğimde beni
bildiğimden eminim.
Bahar da yapmıştı trikonun üstüne.
eleştirirsiniz. Herkes kendi kıyafetiyle kendini savunsun. Bir başkasını
Ben kendim söylüyorum,
O zaman sen Dilara ve ikizler oraya
kullanmayayım.
dinle.
çıktığı zaman atlamayacaksın ki ben de Aleyna oraya çıktığı zaman sana buradan atlamayayım.
Aklarım ya. İstediğimi aklarım, istediğimi yerin dibine de batırırım.
Şu an olduğu gibi.
Bu seni de ilgilendirmez.
Atlıyorsunuz bak, şimdi ikizler de atlamış oldu.
Hiç kimseyi
Şimdi
Yo,
ilgilendirmez.
ikizler de atladı.
Siniz.
atlıyorsunuz. Burada kıyametler koptu.
Ayakkabılarını aç, idare edersin de ben bir konuya değinmek istiyorum rahatsız olduğum. Artık çok sıkıldım. Burada taklit birkaç kişiyi tenzih ediyorum burada arkadaşlarımı. Taklit edilmekten, yürüyüşümün, bakışımın, duruşumun, hepsinin isim de veririm, problem yok.
Bence isim de ver Niran.
Ayrıca bu kadar dağınık pis olmalarından, içerideki tavırlarından, yaptığım her şeyi aynısını yapmalarından çok sıkıldım ben bazılarının, birkaç kişinin, buna Aleyna dahil. Hani şu anda olan bir mevzu değil, içeride söyledim. Doğru mu Simay?
Doğru, Niran bu konuda rahatsızlığını bana dile getirdi. Ben de sordum. Ben çok fazla dikkat etmiyorum içeride kim kime bakıyor ama düşündüğüm zaman yani Niran'ın doğru söylediğini düşünüyorum. Yalan söyleyecek bir insan değil. Yani bana öyle bir şey yapmaz.
Ben ama kötü niyetle baktığımı, yani Niran'a neden kötü niyetle bakayım? Benim ona karşı bir antipatim yok.
Ya belki özeniyor olabilirsin Aleyna'cığım. Mesela ayakkabılarını beğeniyor olabilirsin, anladın mı?
Hayır, Niran'a özeneceğim. Hayır, yürüyüşte ben ondan burada da teşekkür ettim. Dedim ki bana yürümeyi öğrettin. Ben yürümüyordum, hani yürüyemiyordum. Kendimden emin olamıyordum. Düşecek miyim topukluda sonuçta. İlk defa bu kadar çok topukluyu ben bu platformda giydim. Hani ben ondan yardım istediğimde bana yardım eli uzattı. Bu konuda ona burada da teşekkür ettim.
Bu konuyu tenzih ediyorum ama ben de senin bakışlarından rahatsız oluyorum ve beni geriyorsun.
Ben sana...
Zaten gergin bir ortamdayız. Sen de artı bir olma artık bu kızlara.
Bence sen bu gergin ortamda bunu buna çekiyorsun. Benim bakışlarıma çekiyorsun. Bence hiç gerek yok Nirancığım.
Beni germeyin.
Seni gerçekten kıskanmıyorum. Seni kıskanmam için Simay gibi Bir duruşun olmalı diye düşünüyorum. Ama Simay'ı kıskanmadığımı Simay çok çok iyi biliyor.
Simay benim en yakın arkadaşım. Biz birbirimizin duruşunu beğendiğimiz için arkadaşlık yapıyoruz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Simay da benim arkadaşım. Ben Simay'a bir kere bile kötü gözle baktım mı sana? Bir kere bile imrenerek baktım mı ya da kötü baktım mı?
Ay bakabilirsiniz, böyle bir şey yok ama burada sorun
Kıskançlıkla baktım mı? Hayır ama bakmıyorum.
Bakmak münakaşa konusu olmamalı burada ya.
kıskançlık. Ve de yarışmanın formatı <laughs> gereği zaten giyinip giyinip kadınlar birbirini süzer, bakar.
Hayır ama kıskanacağım en son kişi Niran.
Ben rahatsız oluyorum.
Niran en son kişi. Niran ne kadar daha açık konuşabilirim ki?
Öyle hissetmemiş demek ki.
En son kişi öyle mi? Burada.
Evet, en son kişi sensin Niran.
Burada. Çok komik.
Geçebilirsin.
Aman Allah'ım. Arkadaşlığınızın sızdırmaz duvarı çatlamış ve su sızdırmaya başlamış.
Bilmiyorum, kendilerini çok yüksekte görüyorlar. Bence görmesinler. Arkadan buraya laf atmak yasak olduğunu kaç kere daha söylemeleri gerekiyor acaba?
Ben o konulara girmeyeceğim. Susun. Girmeyeceğim. Bu çorabın buradan kaç defa geçtiğini saymaya çalıştım.
Gerçekten.
İlk sezondan beri.
3 yıl.
İlk sezondan beri. İlk sezonda zaten gına gelmişti bu çoraplardan bize. Çünkü hepsi giydi. İkişer defa, üçer defa. Bir tişört keseceksen böyle kesme. Yani çok kötü kesilmiş. Sen mi kestin?
İyilik yardım istedim.
Yardım aldın. Olmamış. Böyle gündüz vakti sokağa çıkıyorsun.
Hı hı.
Böyle.
Yani akşama doğru.
Sen.
5.
Öğlen dedin.
Yani evet öğlen. Ama böyle akşam da arkadaşlarımla eğlenmeye gideceğiz.
Akşam üzeri.
Akşam üzeri.
Ya ben ses duymak istemiyorum dedikçe arkadan ses geliyor bu tarafa. Herkes kendini ifade edebilir. Akşam üzeri demedi, öğlen dedi. Kulağımı biliyorum, tanıyorum yani.
Evet, biliyorum. Ona yardım etmek için.
Ona yardım etme, bırak kendine hali varsa görsün.
Bence de.
Öğlen bu kılıkta sokakta gezme yani. Fazla çok öğlen vakti için. Akşam tabii istediğin yere gidebilirsin. Ben beğenmedim Aleyna. Yeni bir şey yok. <clears throat> Tarz değilsin.
Bu kıyafetle bence gece kulübüne falan gidilir yani. Gece işte şeye, Tophane, Galata, Karaköy, işte oralar kaldırır. Ama oralar bu kıyafeti gündüz bile kaldırmaz. Evet, o çoraplardan Kemal'in deyimiyle zehirlendik yani. Zehir içindeyiz.
Zehir içindeyiz.
Zehir. Aleyna'cığım. O ayakkabılardan zaten gözüm kör oldu yani.
O ayakkabılardan. Ya o ayakkabının üstüne şu kadar bir kordela böyle alırsın. Atıyorum bordo, atıyorum sarı veya her neyse. İki deliğinden geçirirsin ya da bir lastik parçası şöyle. Şöyle bir bağlarsın bile orada bir hava olur. Var ya o ayakkabıyı görmeyiz. Deriz ki bu başka bir ayakkabı. Ben inanamıyorum. Bir de hakikaten sakın yanlış anlama. Ben senin Kemal Doğulu tutkundan sıkıldım. Arkandan ikizler. Ama sen öndesin. Bir bu Kemal Doğulu tutkunu bırak artık yani. Sıkıldım, ben de sıkıldım. Hak verdim Niran'a. Burada kendi kendime alkışladım. Yani çok beğenebilirsin, çok hayranısın. Onun çok hayranları var.
Evet.
Kızlar, ben de biliyorum, bana bile yazıyorlar. Ama bari bunu biraz içinde tut yani. Arkadaki kızlar da onu çok seviyor, çok hayran.
Ben de beğeniyorum ama saklıyorum, gerek yok.
Yani bu kadar.
Tiplere bak ya.
Sadece beğenmek boyutunda ama Nur Hanım.
Bak ama doğru bir tanedir. Doğru bir tanedir. Yani tamam, ben senin tutkuna saygı duyuyorum. Tutkuna lafım yok. Ama biraz bunu içinde yaşa.
Tamam.
İçinde yaşa. Daha kontrollü ol. Yani bir şey oluyor sana, bilmiyorum ben yani. Büyülü gibi, büyülenmiş gibisin böyle.
Evet, olabilir.
O zaman Kemal Doğulu'yla uğraşacağına tarzınla uğraş.
<chuckles> Haklısınız.
Gülme buna, niye gülüyorsun? Komik bir şey mi söyledim?
Hayır, haklısınız.
Haklıyım tabii. Orayla uğraşacağına kendinle uğraş. Akşama kadar gözünü dikiyorsun buraya, ben seni görüyorum. Akşama kadar hak aşığı gibi dikiyorsun be kardeşim.
Ama bakmıyorum ki çok fazla. Genelde hep buraya bakıyorum.
Ya evet, bu gözler yalan söylüyor.
Asla.
Yapmayın yani, beğen, senin beğenmene lafım tabii ki yok ama yani bu kadar tutku iyi bir şey değil. Sonra kendinden geçiyorsun. Tutku mu, aşk mı, sevda mı, kara sevda mı?
Hayranlık.
Ama bu hayranlık, ben de hayranlık duyuyorum. Ben de arkadaşlarımı bakıyorum, ay diyorum ne şıklar, onun saçının rengi ne güzel olmuş, Ivana'nın şusu ne kadar güzel olmuş, Kemal'in kızlara bakıyorum o gün beğendiğim hayranlıkla. Ama ben defalarca ha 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 yapmıyorum yani. Hayranlık bir kere söylenir, bir kere alkışlanır, bir kere iltifat edilir. Ama seninkisi bir acı bir tutku. Ben korkuyorum sonunu.
Varsayalım sen gidiyorsun buradan. Seni ambulansla götürecekler buradan diye düşünüyorum.
Bu doğru.
Bak bu doğru. Nasıl biliyorum?
Bu doğru.
Doğru. Ama neden yani? Komalarda sedyeyle seni götürecekler buradan. Niye? Çünkü buradan gidiyor Kemal Doğulu'dan uzak kalıyor. Kostümü şeyi düşünme yok. Yani bir insan ne bileyim ben inanamıyorum. Benim kendi bir mesleğim var yıllardır. İşim, mesuliyetim, çalışanlarım, şuyum buyum. Ama şu an buraya entegre olduğum için yani önceliğimde burası var. Önceliğimde burası var yani. Senin de önceliğinde ne var?
Burası var.
Burası giyinmek, Kemal Doğulu olmamalı önceliğinde. Çocuk herhalde bazen bakıyorum rahatsız oluyor. Neden? Bir şey söylemedi bana. Artık böyle bakıyor yani, utanıyor sizin yüzünüzden. Nedir bu ya? Kendinize gelin. İşinize bakın. Yine hayranlığın devam etsin. Al resmini karşısına. Hatta ona kendi kendine şey yap, videolar at. Kendin dinle. Bunları yap. Ama işini yap önce. Evet olmadı. Yarıya kadar o bir tek mont, saçının düz fönünü çok beğendim ama geri kalanı olmamış. Tarz değilsin canım.
Aleyna, nasılsın?
Merhaba.
İyi misin?
Ağlayacak.
Evet.
Ben bunları sana çok... Pardon İvanacığım. Ben bunları sana çok dostane bir abla gibi, bir büyüğün olarak söyledim. Kendini topla, git eve düşün bunları, ondan sonra topla. Ağlamak da serbesttir.
Hoş geldin Aleyna. Üstündeki tarzın için ilgili konuşacağım tabii ki. Ceketinin beğendim, güzel bir ceket ama içindeki tişörtü bize hediye verdi. Ben de giydim. Bir bak, tavsiye ediyorum eğer kendine bir şey yapmak istiyorsun, kesmek istiyorsan. O da bu işini çok güzel yapıyor. Sana da verebilirim, gösterebilirim nasıl yaptığını.
Aa, benim odada da var.
Böyle olmaz. Bu çok basit yani üstündeki. Şortunda basit buldum. Kusura bakma. O çoraplarıyla beraber beğenmedim. Sen genç kızın, böyle giyebilirsin. Tabii ki gece kulüpleri, karakoylarda, tophanelerden de giyebilirsin. Ama biraz daha ben seni farklı görmek isterdim. Bu tarzından değil. Sen çok güzelsin, akıllısın ve yani çalışkansın aynı zamanda. Bazen Nerede, neden buradasın unutuyorsun.
Evet.
Unutma bunları. En önemlisi moda yarışma değil mi? Moda ile yarışacağız. Değil mi? Tarzıyla konuşacaksınız.
Evet.
Ben her zaman <coughs> diyorum, tarz sadece güzel bir elbise demek değil, kişisel olarak tarz olmalısınız. Ona göre. O zaman bütün oluyor. Şu anda beğenmedim.